Şimdi Narin Güran'dan da bahsedeceğiz.
Canlı yayınımız hazır. Tamam hocam, konuşmayla alakalı ekleyeceğiniz bir husus varsa ona da
Yok, şunu şöyle koysak. Şöyle.
çok daha fazlası olarak atmayacak.
Tamam. Hazırsak. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, aziz milletimizin yarınları, yarınlarımızın mimarı, ülkemizin geleceği kıymetli genç kardeşlerim. Ekranları başında bizleri izleyen muhterem misafirlerimiz, aziz milletimiz. Sizleri taşıyla, toprağıyla, deniziyle, dağıyla, coğrafyamızın güzelliklerini bir araya getiren güzel Düzce'mizden selamlıyorum. Bugün burada yeniden büyük ve yaşanabilir bir Türkiye için bir araya gelmiş Saadet Partisi Gençlik Kolları olarak karşınızdayız. Sözlerimin, baş, sözlerimin başında az önce haberlere düşen Narin kardeşimizle alakalı haberi derin bir teessürle öğrenmiş bulunuyoruz. Narin kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ona bu acıyı yaşatan, ona bu sonu yaşatanlara da en ağır cezaların verilmesini, en ağır cezalarla cezalandırılmasını, adaletin karşısında en ağır cezalarla karşı karşıya getirilmesini istiyoruz. Yine sizlere huzurlarınızda şu an arkamda bulunan ve birlikte yol yürümekten şeref duyduğum kıymetli kadromuzu tanıtmak istiyorum. Sizlere takdim etmekten şeref duyduğum bu kadro inandığı değerler uğruna fedakarlık yapan, geçmiş olduğumuz bu zor zamanlarda milletimize hizmet aşkıyla gayret gösteren, ülkemizde tek bir yoksul kalmasın diye mücadele eden Saadet Partimizin gençlik kolları. Fedakar, cefakar gençlik kolları il başkanlarımız, il gençlik kolları mensuplarımız. Bizler bugün bu güzel şehrimiz Düzce'mizde A kadromuz ile aziz milletimize ve onun yarınlarına hizmet etmek amacıyla bir araya gelmiş yaz kampında buluşmuş bulunuyoruz. Aziz milletimizin yarını genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza bu kampta hep birlikte söz verdik. Ülkemizin gerçek anlamda yönetilemeyerek savrulduğu, her gün cinnet hali geçirircesine trajik haberlerle sarsıldığı, hukukun üstünlüğünü değil de üstünlerin hukukunun işlediği, yöneticilerimizin liyakat değil sadakatli esasıyla yönettiği ve en önemlisi çok ufak bir azınlığın zenginleştiği ama milletimizin de her geçen gün fakirleştiği şu günlerde bu sorunların reçetesine bizde olduğu, reçetesinin bizde olduğunu ilan etmek ve bunu sizlere anlatmak için karşınıza çıkmış bulunuyoruz.
Bizler bir söz verdik. Öncelikle toplumun her kesiminin ve fakat özellikle de gençlerimizin sesi olacağımıza ve onlar için çalışacağımıza söz verdik. Bizler bugün verdiğimiz sözlerle yıllarca öğrencileriyle buluşmanın hayaliyle beklemiş ve fakat getirilen mülakat isimli referans, referans modeliyle atanamayan genç öğrenci kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. K P S S'den aldığı puanla derece yapan ve hükümette tanıdığı olmadığı için mülakatta elenen genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra ailesinden uzakta bir şehirde idealist bir avukat olmak için çalışma hayaliyle başladığı stajda avukatlar, patron avukatlarının yanında bir yıl boyunca emeği sömürülen genç avukat kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Ailesinden uzakta aydınlık bir gelecek hayali kurarak üniversite için geldiği şehirde K Y K yurtlarında kalan fakat odasındaki sıkıntılardan yemek problemlerine kadar ve hatta her gün yaşanan asansör kazalarına kadar can güvenliğine dair bir güvencesinin olmadığı zor şartlarda okuma gayreti gösteren genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Hayata dair tüm bu zorluklara rağmen hayırlı bir yola çıkıp yuva kurmak isteyen ancak fiyatların pahalılığı yüzünden doğru düzgün bir düğün hayali bile kuramayan ama üç çocuk sözü verilen genç kardeşlerimizin, evlenemeyen genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. K Y K yurdunda kalma lüksünden mahrum kalan, onun haricinde şehrinde bir kira fiyatıyla, bir kira fahiş fiyatıyla bir ev bularak yaşamak zorunda kalan, akademik kariyerine odaklanamayıp şehrin, yaşadığı şehirde yaşam mücadelesi veren genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Daha gençliğinin baharında evinin tepesine yağan bombalara direnen, canı pahasına ülkesini savunan Gazze'li kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Çin'in zulmü altında zor şartlarda yaşayan ve mücadele eden Doğu Türk, Doğu Türkistanlı genç kardeşlerimizin sesi olacağımıza söz verdik. Amerika'nın Las Vegas'ında, İngiltere'nin Londra'sında, Fransa'nın Paris'inde, sokaklarda, dehlizlerde, kanalizasyon çukurlarında yaşam mücadelesi veren genç kardeşlerimizin de sesi olacağımıza söz verdik. Muhterem kardeşlerimiz, bizler vermiş olduğumuz bu sözlerle geçtiğimiz yıl Aydın'da asansör kazasında vefat eden Zeren kardeşimizin sesi olacağız.
Ataması yapılamadığı için Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışırken yirmi altı yaşında geçirmiş olduğu iş kazası sonrası vefat eden İlyas kardeşimizin sesi olacağız. Antalya'da iş bulamadığı için girdiği bunalımla intihar eden İhsan kardeşimizin sesi olacağız. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun sürdüğü aracın çarpması sonucu vefat eden motokurye Yunus Emre Göçer'in sesi olacağız. Bizler tek bir kesimin değil, tek bir tarafın değil, tek bir partilinin değil, ülkemizin bütün kesimlerinin sesi olacağız. Aziz milletimiz, muhterem genç kardeşlerim, hiç şüphesiz bizler bu sözü verirken önce ahlak ve maneviyat diyerek kalkınmayı ahlaki ve manevi değerlere sarılarak yapabileceğimizin bilincindeyiz. Bu sebeple bizler tek cümleyle Allah'ın kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı sevgilisini alemlere rahmet olarak göre gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olduğumuzu, ondan başka hiçbir kaynak, hiçbir sığınak tanımayacak bir gençlik kollarıyız. Bizler kim var diye seslenildiğinde sağına ve soluna bakmadan ben varım diyebilen, benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıl, parlatıcı bir gençlik kolları olacağız. Ve biz vermiş olduğumuz sözü bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz de bu kararlılığımdan asla vazgeçmeyeceğim diyen Resulullah'ın kararlılığını kuşanarak yerine getireceğiz. Aziz milletimiz, muhterem genç kardeşlerim, zor günlerden geçiyoruz. Ancak bu zamanın ruhunda mahzun olmak, bu zamanın ruhunda mahzun olmak varsa da ümitsiz olmak yoktur. Evet, yönel, yönetilemiyoruz, savruluyoruz. Ancak tüm bu savrulmalara karşı Saadet Partisi'nin var olduğunu herkese anlatacağız. Bugün maalesef hükümetimiz göz boyamaya, suni gündemlerle milletimizi oyalamaya devam ediyor. Tarım ve hayvancılığı otuz bir maddelik ilerleme raporunun sadece bir maddesine riayet ederek kota, kota ve tedarik kıskacında yok ettiler. Memleketin her tarafında çiftçilerimiz mahsullerini sokaklara dök- dökercesine görüntüler vermektedir. Diğer taraftan Anadolu coğrafyasını terk edip kente göç etmek zorunda kalan insanımız hem konut hem de istihdam açısından sefil bir yaşamla karşı karşıya kalmaktadır. Yoksullukla mücadele eden seksen beş milyon insanımızın olimpiyat kupaları ve spor galibiyetlerinden başka hiçbir şey yüzünü güldürememektedir.
Sağlık reformu adı altında yeni kadro açılmaksızın ve yeni ekipman alınmaksızın yeni binalar dikerek inşaat sektörünü dolayısıyla yandaş müteahhitleri ihya ettiler. Turizm politikası orman yak- yakmaya endekslenmiş bir sabotaj silsilesinden ibaret hale gelmiş durumda. İmar affını önce bir yenilik, sonrasında ise asrın felaketi olarak, olarak geri getirdiler. Adalet bir siyasi partinin adında kalmış, hukukun üstünlüğü yerini üstünlerin hukukuna bırakmış durumdadır. Milletimizin her bir ferdi cezasızlık algısını iliklerine kadar hissediyor, adalet ağır aksak dahi ilerleyemiyor. Gelinen noktada nereye el atsak elimizde kalıyor. Aziz milletimiz, muhterem genç kardeşlerim, bu mahzun tabloya karşı bizler sizler için varız. Her şeye rağmen bizler yedi iklim ve üç kıtaya hükmetmiş, hükmettiği coğrafyaların insanlarına her daim iyilik ve güzellik getirmiş bir neslin evlatlarıyız. Bu topraklar tarih boyunca bolluğa ve berekete ev sahipliği yaptı. Ancak gelinen noktada bu coğrafyanın insanları artık kısır tartışmalarla yorulmakta ve adeta sömürülmektelerdir. Geldiğimiz noktada iki bin yirmi dört Türkiye'sinde milletimizin geliri artmıyor, ancak masrafları ve giderleri her geçen gün katlanarak artıyor. Ülkemizdeki gelir adaletsizliği her geçen gün artıyor. Bir rapora göre iki bin yirmi üç yılında Türkiye'deki ultra zengin sayısı yüzde dokuz nokta yedi artış göstermiş durumdadır. Özellikle son beş yılda orta direk olarak adlandırılan orta gelir grubu eridi. Milyoner sayısı sadece üç yılda dörde katlandı. Bugün ülkemiz maalesef üretenlerin, çiftçilerin, katma değer sağlayanların değil, faizcilerin, inşaatçıların, bankaların vergi rekortmeni olduğu bir ülke durumuna gelmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi üç yılı kurumlar vergi rekortmenleri açıklandı. Biz isterdik ki vergi rekortmenleri ülkemize katma değer üretenler, yüzlerce insanı istihdam eden sanayi kuruluşları olsun. Ancak listeyi önümüze alıp baktığımızda gördük ki rekortmenlerin tamamı bankalar. Ancak ilk sekizin tamamı banka olduğu bir tabloda sormak istiyorum. Bankaların vergi rekortmeni olduğu bir ülkede vatandaş memleketin nimetlerinden faydalanabilir mi? Elbette ki hayır. Paradan para kazananların tepeye oturduğu bir ülkede gençler, üretenler, sanayiciler, çiftçiler neden girişimde bulunsun? Bu gidişata itirazımız var. Bu is-, buna isyanımız var ve bu itirazımızı ve isyanımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Aziz milletimiz, sevgili genç kardeşlerim, ülkemizin gerçek gündemi işte tam da budur. Ancak maalesef ülkemizde gerçek gündem konuşulmaya başlandığı zaman hemen birileri gündemi değiştirmek için düğmeye basmaktadır. Evet, sömürülüyoruz. Birilerinin hukuksuzluklarını, haksızlıklarını bu sığ tartışmalara kurban mı edeceğiz? Elbette ki hayır. Biz gerçek gündemi konuşmaya ve bunun için çalışmaya gayret edeceğiz. Unutulmamalıdır ki gençlerimiz ve geleceğimiz sömürüldükten sonra hangi partili olduğumuzun pek de bir önemi yoktur. Şunu unutmayalım ki emperyal güçlerin en önemli arzusu bizleri sağcı, solcu, Kemalist ya da Erdoğanist, Türkçü ya da Kürtçü olarak ayrıştırmak ve bir araya getirmemektir. Bizler ise Türkiye'nin birleştirici gücü olarak, Saadet Partisi olarak ayrılıklarımızı değil, ortaklıklarımızı öne çıkarak gerçek problemlerimizi çözmek için gayret etmeye, çalışmaya devam edeceğiz. Ve bizler inanıyoruz ki ülkemizin aydınlık geleceği mümkün. Kardeşlerim, buradan Saadet Partisi gençliği olarak haykırıyoruz ki Allah'ın izniyle bir sonraki seçime kadar iktidar olacak ve gençlerimizi sömüren bu düzenin çarklarına çomak sokarak çarpık düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Ekonomide, sosyal hayatta, sağlıkta, eğitimde, hukuk sistemimizde kendi kalkınmasını geliştirecek tam bağımsız güçlü bir Türkiye için çalışacağız. Ahlak ve maneviyat temelli, ahlaki ve manevi değerleri öncele, önceleyen kalkınmayı sağlayacağız. Yapboz tahtasına çevrilen eğitim sistemimizin ıslahı için hep birlikte gayret göstereceğiz. Topraklarımızı üretime açıp çiftçilerimizi bankaların esaretinden kurtaracağız. Bilim ve teknoloji yatırımlarıyla gerekli kaynakları sağlayacağız. Ülkemizi uydu ülke değil, lider bir ülke yapacağız. Her yıl sadece faize harcanan milyarlarca liralık, lira, liralık parayı gençlerimizin istihdamı için harcayacağız. Bu ülkenin gençlerine, kardeşlerimize yabancı ülkelerde yaşama ve başka ülkelerin vatandaşa hayali kurduran genç arkadaşlarımızı gelecek kaygısıyla baş başa bırakarak umutlarını ve enerjilerini sömüren karanlık düzeni mutlaka değiştireceğiz. Mülakatlarda bir lidere sadakat şartını ortadan kaldıracağız. Yalnızca ehliyet ve liyakati esas alacağız. Adalette üstünlerin hukukunu değil, hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Bugün üniversite diplomalarının adeta bir işsizlik sertifikası haline geldiği bu zamanda her üniversite mezunu arkadaşımızı alanlarında hayalini kurduğu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz.
Genç arkadaşlarımızı sadece seçim zamanlarında, yakın dönemlerde değil, bugün seçime belki dört yıl varken de her zaman geleceği inşa eden mihmandarlar olarak göreceğiz. Sizlerin gelişimi, umudu ve huzuru için var gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. yirmi iki milyon icra dosyasının olduğu ülkemizde vergi yüzsüzlerini değil, yoksulluğu ortadan kaldırarak gelir dağılımının adil olduğu bir düzen açıklayacağız. Gençlerimizi sosyal medyada paylaşım yaparken Silivri'deki hava durumunu kontrol etmek zorunda kalmadığı bir Türkiye için hep birlikte çalışacağız. Genç kardeşlerimizin umudunu çalan bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Bu vesileyle bu düzene itirazı olan genç kardeşlerimizi, bu düzenden yorularak sıkılan tüm kardeşlerimizi yanımızda aynı safta çalışmaya davet ediyoruz. Duamız odur ki seksen bir ildeki gençlik kollarımızla yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya için gece gündüz çalışalım. Sözlerimin sonuna gelirken dün Batı Şeria'da, Filistin'de İsrail terör devleti tarafından katledilen Ayşenur Ezgi Eygi kardeşimizi de rahmetle anıyorum. Yıllar önce, yirmi bir yıl önce Raşil nasıl ki İsrail'de Siyonist tanklarının karşısında mücadele ederken şehit olduysa, bugün Ayşenur Ezgi kardeşimiz de Siyonizme karşı mücadele ederken rahmeti Rahman'ına kavuştu. Bizler inanıyoruz ki o bu yolda şehit oldu. Allah mekanını cennet, makamını âli eylesin. Hiçbir zaman Siyonizm karşısında Reşil'ler da bitmeyecek, Ayşenurlar da bitmeyecek, Hasanlar da bitmeyecek, Mücahitler de bitmeyecek ve Siyonizm yok oluncaya kadar bütün varlığımızla, bütün canımızla, bütün kanımızla mücadele etmeye bizler Saadet Partisi kadrolar olarak söz veriyoruz.
Nehirden denize özgür Filistin!
Sözlerimi tamamlarken Saadet Partisi Gençlik Kolları olarak bu yoldaki şiarımızı ifade etmek istiyorum. Bilirsiniz ki su çeşmeleri musluklarını açan herkese akarlar. Açanların güzellikleri veya çirkinlikleri, fakirlikleri veya zenginlikleri su çeşmelerini alakadar etmez. İnşallah bizler de su çeşmesi gibi olacağız, olacağız ve sağcısı solcusu, A partilisi B partilisi fark etmeksizin herkese hizmet etmeye devam edeceğiz. Hep birlikte heveslerimizin değil, sevdalarımızın peşinde koşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimizle selamlıyorum. Adil bir yaşamı süreceğimiz yeniden büyük Türkiye'de buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Genç Saadet burada Dimdik ayakta.
Tamam mıyız?